Merhaba arkadaşlar, ben Codeigniter Hocası. E-Ticaret sitesi projemizin 4. dersiyle karşınızdayım. Bugünkü dersimizde arkadaşlar e-ticaret sitemizin genel ayarlar kısmını tasarlayacağız. Ne var bu genel ayarlarda? Sitenin logosu, ikonu, sosyal medya linkleri, işte footer kısmında yer alan mail adresi, iletişim adresi gibi genel her sayfada sabit kalacak olan ayar kısımlarını alacağız arkadaşlar. İşte site aktif mi değil mi durumlarını da burada belirleyeceğiz arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden dersimize geçelim. En son neler yapmıştık arkadaşlar? Yönetici panelini ve giriş işlemlerini gerçekleştirmiştik. Yönetici bilgilerini doğru yazdığında sisteme giriş yapabiliyordu. Çıkış işlemini de aynı şekilde gerçekleştirebiliyordu. Şimdi hep beraber ayar kısımlarına geçip sitemizin logolarını, ikonlarını, sosyal medya linklerini girmesini sağlayalım arkadaşlar. Lakin oraya geçmeden önce diğer derste yapmış olduğumuz bu güvenlik kısmını, yani kişi sisteme giriş yapmamışsa panele ulaşamama işlemlerini biraz dallı budaklı yazmışız. Fazla uzun, yani şuradaki kod satırları fazla gereksiz uzun geldi. Buraları kısaltalım. Şurayı bir revizyona sokalım. Sonra ayarlar kısmını tasarlamaya başlayalım arkadaşlar. Nasıl çalışıyordu arkadaşlar bu güvenlik sistemi? Önce admin login diye bir session var mı onu kontrol ediyordu. Bu session eğer giriş yapılmışsa oluştuğu için, giriş yapılmamışsa bu session'ın olma ihtimali yoktu. Biz de buradan yola çıkıyorduk. İkinci if'imizde ne diyorduk? Segment 2 mi? Yani URL'de ikinci bir parametre var mı? Panel varsa var diyorduk ve buraya geçiyorduk. Ve bu ikinci parametre login değilse admin'i geri yönlendiriyorduk. Üye girişi olmadığı için. Yani bu 3 if'i tek if haline getirip bu dallı budaklama olayını kaldırabiliriz arkadaşlar. Admin login dedikten sonra ampersand işaretiydi galiba bunun ismi. Aynen. Ampersand işareti koyuyoruz arkadaşlar iki tane yan yana. Bu PHP'de ve anlamına gelir. Yani birinci koşul ve ikinci koşul sağlanırsa çalış. Diğer derslerden biliyorsunuz bir de iki tane düz çizgi var. Bu da veya anlamına gelir. Birinci koşul veya ikinci koşul çalışıyorsa çalışır. Yani if'in çalışması için burada tanımlanmış olan herhangi bir koşulun çalışması yeterlidir. Bu durumda bizim ve kullanmamız Gayet iyi olacak arkadaşlar. Diğer if sorgularımı tek tek buraya ve şartıyla taşıyorum. Şurayı tamamen silebilirim. Else'i de sildim. İçerideki if'leri de sildim. Yani şu an benim burada tek yazmam gereken şey, eğer bu 3 koşulda sağlanıyorsa redirect admin sayfasına geri yönlendir. Yani bu üçünü de sağlıyorsa admin'e geri yönlendir. Hemen bir denememizi yapalım. Yani değişen bir şey olmadı arkada aslında. Kod olarak aynı. Sadece o tüm if'leri ortadan kaldırdık. Panel diyelim. Gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde yönlendirme yapmıyor arkadaşlar. Giriş yapmayı deneyelim. Evet, girişimizi de gayet kolay şekilde yapıyoruz. Lakin şu an admin dersek geri yönlenme işlemi gerçekleşiyor. Bunun önüne geçmek için gelelim indeksimize. Nasıl olsa bu indeks her seferinde bir kez açılıyor. Yani ilk giriş yapıldığında açılıyor. Burada diyelim ki if diyelim. Aynı şekilde this session user data admin login varsa, yani admin login varsa ve hala bu sayfaya ulaşılmaya çalışıyorsa direkt admin panele yönlendirebilirsin diyelim arkadaşlar. Şu an bastığım anda gördüğünüz gibi buraya yönlendirdi. Çünkü böyle bir session varsa senin tekrardan giriş ekranına gelmenin hiçbir anlamı yok. Tamam, şurayı bayağı bir kısalttık. Daha bir efektif oldu arkadaşlar. Çıkış işlemi için de artık construct tanımlamadığımız için çıkış yapıldıktan sonra redirect panel dememiz gerekiyor. Eğer bunu demezsek arkadaşlar boş bir sayfa olarak kalacaktır. Hemen bunu da göstereyim. Çıkış yapalım. Kaydetmedim mi? Bir saniye. Ha, zaten sıkıntı yokmuş. O zaman buna da gerek yok. Doğru. Oradan çıktıktan sonra bu çalışacaktır. Evet. Buraya kadar her şey güzel. İkinci bir düzeltmemiz, bildiğiniz üzere bu projemizde model kullanmayacağımızı söyledik. Yani tüm veri tabanı işlemlerimizi controller'da yazıp çekip view'imize göndereceğiz. Tamam, onda bir değişiklik yok. Lakin bu sorguları arkadaşlar bir kütüphane yardımıyla yazmamız bizim için güzel olacak.
Bildiğiniz üzere diğer derslerimi izleyen arkadaşların haberi vardır. Boostr diye bir kütüphane geliştirmiştim. Bu veri tabanı sorgularının çoğunu içinde barındıran bir kütüphane arkadaşlar. Insert, update, delete, select, find, like, join gibi hani çoğu veri tabanı işlemi içerisinde mevcut. Tabii tüm projeyi kaldıracak kadar geniş çaplı bir kütüphane değil. Ama en azından şuradaki işlemlerimizi, işte ayar ekleme demek dediğimiz, işte ürün ekleme, çoğu işlemimizdeki ekleme işlemlerini en azından kısa şekilde yapmamızı sağlar. Ve projemizi de hızlandıracağını düşünüyorum. O yüzden eTicaret sitesi projemizde Boostr'ı kullanacağız arkadaşlar. <clears throat> Linkini paylaşırım. Buradaki clone or download kısmından download zip diyerek indirebilirsiniz arkadaşlar. Zaten README'de kurulumu ve kullanımını anlattım. Şimdi inmesini bekliyoruz. İndikten sonra arkadaşlar Libraries kısmındaki Boostr klasörünü alıyoruz. Şöyle bir ana kısma gelelim. Libraries'teki ben zaten kurmuştum ya, doğru. Gene sileyim, buradan sıfırdan kuralım. Libraries klasörüne girip arkadaşlar Boostr kütüphanesini buraya bırakıyoruz. Sonrasında Config'e girip Autoload'a girip Libraries kısmında kütüphanemizi projeye dahil ediyoruz arkadaşlar. Boostr slash boostr dememiz yetecektir. Şu an gönül rahatlığıyla kütüphanemizi kullanabiliriz. Herhangi bir değişiklik yok. Şimdi gelelim modelimize. İlk Boostr veri tabanı class'ımızı oluşturalım arkadaşlar. New file diyorum. Hemen ismini verelim. Bunun ismi arkadaşlar yönetim olsun. Yönetim.php diyorum. Hani isterseniz büyük harfle yaparsanız daha kolay erişilebilir de olur. Yönetim PHP'nin için arkadaşlar PHP dedikten sonra class diyorum. Bu isimle kullanacağız. Yani az sonra anlayacaksınız demek istediğimi. Class'ımın adını yazıyorum. Yönetim. Dedikten sonra extend etmemiz lazım bunu bir yerden. Nereden edeceğiz? Normalde CodeIgniter modelden extend ederdik. Bu sefer Boostr kullanacağımız için Boostr'ın modelinden extend edeceğiz arkadaşlar. Model dedikten sonra Süslü parantezlerimizi açıp protected olarak table değişkenini tanımlayıp içine kullanacağımız veri tabanının adını yazmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Pardon, tablonun. Biz hangi tablo için tanımlıyoruz bunu? Admin tablosu için. Yani ben buraya admin demem yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu kadar. Ekstra bir şey yazmamıza gerek yok. Artık tüm veri tabanı işlemlerimizi sağlayabiliriz. Gelin şimdi bakın kodumuz ne kadar kısalacak. Ne yapıyorduk biz burada arkadaşlar? Kullanıcı bilgilerini yazıyor. Biz de where kısmıyla admin tablosunda input post metoduyla gelen verilerin olup olmadığını kontrol ediyorduk. Peki bunu Boostr'la nasıl yapıyoruz? Aynı ismi verelim gene. Dollar exist exist dedikten sonra neydi arkadaşlar modelimizin ismi? Yönetimdi, değil mi? Yönetim dedikten sonra iki nokta koyduktan sonra metodumuzu seçiyoruz. Bize bunun için ne lazım arkadaşlar? Find lazım. Find dedikten sonra array metodu olan iki tane kapalı parantez açıyorum. Ya da isterseniz burada da array olarak yazabilirsiniz. Bu daha kolay olduğu için bunu yazıyorum ve aynı şekilde hatta bunu da silip şu kodumu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Artık buna ihtiyacımız yok. Yönetim class'ıyla şöyle bir şey var. Eğer admin dersek bunun ismini admin find hata verecektir. İki tane aynı class olduğu için. O yüzden veri tabanındaki tablonuzun ismiyle burada oluşturduğunuz modelinizin ismi aynı olmaması lazım. O yüzden ben yönetim dedim. Find metoduyla bu verinin olup olmadığını kontrol ediyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi bir deneyelim. Furkan Gürel diyorum. 10 20 30 diyorum. Bakın herhangi bir değişiklik yok. Giriş işlemini başarılı şekilde sağladı arkadaşlar. Projemizde Boostr kullanarak ne olacak mesela? Ürünler tablosu eklediğimizde buraya gelip bir ürünler diyeceğiz. Sonra bunun üzerinden işte eklemedir, güncellemedir, sadece burada ürünler dememiz yetecek arkadaşlar. Bu şekilde kolay da bir kullanımı var. Eğer isterseniz hani kafanız karışmasını da istiyorsanız mesela bunu buradan silip şöyle de diyebilirsiniz. Hani form data dersiniz mesela. Açarsınız şeyinizi ya da array dersiniz. İşte nedir mesela? Veri tabanındaki adımız mail'di, değil mi? Mail dedikten sonra buraya this input Post mail deyip mesela örnek için dedikten sonra burada find kısmında form data'da diyebilirsiniz. O zaman daha okunaklı bir şey de olabilir. Tamamen size kalmış. Şimdi eski haline geri döndürüyorum. Ve dersimize başlayabiliriz. Böyle küçük bir düzeltmeler yaptık. Daha bir sağlam olacak şimdi. Gelelim arkadaşlar, Views'imizi açalım. Panelimize bir tıklayalım. Şuradan da girişimizi yapalım. Bir görelim. En son neler yapmıştık. Include işlemlerini yapmıştık. Sayfayı 3'e ayırdık. Alt kısım, üst kısım ve soldaki menümüz diye arkadaşlar. Her seferinde bu işlemleri yapmamız gerekecek. Şöyle yapalım. Her seferinde gelip şunları tanımlamak yerine bunları da ayıralım. Biz sadece row diyerek bu işlemleri sağlayacak hale gelelim arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Şu kısmın da content wrapper, tamam bunun. Şu section kısmı arkadaşlar, şuradaki kısım, bunu da kullanacağız her menümüz için. Tamam, bu da şimdilik kalsın. Şuraya kadarki kısmı, section'ımız nerede bitiyor onu da bir görelim. En aşağıda bitiyordur. Aynen. Section'a kadar olan kısmı arkadaşlar kesiyorum. Ve geliyorum. Bakın en son left menü olduğu için left menünün en alt kısmına yapıştırıyorum arkadaşlar. Şuradaki açıklama satırlarını da silelim. Şuraya kendimiz bir açıklama girelim. Ana kısım başlangıç diyelim. Bu şekilde kalsın. İleride düzeltmelerimiz olacak. Tamam, row'umuz var. Ondan sonra geliyorum aşağıdaki kısımda bu section'daki şu kısmı da, section'a olan kısmı kesiyorum arkadaşlar. Bunu da gelip footer'a bağlıyorum. Her seferinde tanımlamak için footer'ın en üstüne koyuyorum. Bu da tamam. O zaman şimdi ben buraya gelip şu tüm verileri sileceğim. Sadece şuradaki row'umu bırakacağım. Kaydediyorum arkadaşlar. Bir görelim. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar artık biz burada sadece, yani şunlarda fazlalık da silelim hatta ya da bir tane bırakalım.
Evet. Yani artık tek yapmamız gereken şey arkadaşlar, yeni bir sayfa oluşturduk. Mesela ürün sayfası oluşturduk. Açacağız sayfamızı. Aynı şu şekil. Header'ımızı, left menümüzü ve footer'ımızı tanımlayacağız. Sonra diyeceğiz ki div class row, sonra buraya istediğimiz şey, mesela H1 ana sayfa diyelim. Sonra divimizi kapatmak yetecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık bu row üzerinden istediğimiz tüm işlemleri sağlayabiliriz arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum daha ayarlara da geçmeden önce. Şurası size karmaşık gelmesin. Hani include'larımızı sağladık. Sonra row Boostr'dan eminim hepinizin bilgisi vardır. Kısmını açtık. Burada artık div class, işte kaça bölmek istiyorsak sayfayı, 6'ya bölmek istiyorsak col md 6 diyerek yarıya bölebiliriz sayfayı gibi işlemlerimizi yapacağız. Şimdilik burası böyle kalabilir. Ana sayfa en sonki kısım. Şunu yapmak istiyorum mesela, her sayfanın F5 diyelim. Şu kısmını controller'ımızdan tanımlayalım. Çünkü buralar sabit. Mesela burası ana sayfa ise hep ana sayfa olarak kalacak. Bunun için arkadaşlar zaten bu kısımda biliyorsunuz left menüde sabit olarak geliyor. Şu small'u silelim. Aynen öyle. Şuradaki dashboard kısmını arkadaşlar, yani şuradaki yazan dashboard kısmını her seferinde controller'dan tanımlanmış hale çevirelim arkadaşlar. Diyelim ki buranın ismi ne olsun? Kolay da bir şey arıyorum ki her seferinde yazacağımız için kolay şekilde aklımıza gelsin. PHP echo nav diyelim. Yani navigation'dan aklımıza gelsin yani. Nav olarak siz istediğiniz gibi tanımlayabilirsiniz. Şimdi hata verecek nav'ı bulamadığı için. Geleceğiz arkadaşlar. Artık her seferinde mesela panel, değil mi? Diyeceğiz ki dolar data bildiğiniz üzere nav diyeceğiz.
Buranın ismi ne olacak arkadaşlar? Panel diyelim. Panel olarak tanımlıyorum. View'imizde gönderiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi panel yazısı geldi. Yani bundan sonraki her sayfamızda nasıl olsa controller'dan gönderdiğimize göre bir data nav deyip göndereceğiz. Hatta bu nav ismini ben sevmedim. Bunu head diyelim ya. Tabii head diyelim biz buna. Çünkü bunu şeyde de kullanalım. Çok güzel olur. Head diyelim. Bunu gelelim arkadaşlar. Bir de header'da şu kısımda da tanımlayalım arkadaşlar. Dolar php echo neydi? Head'di deyip kapatıyoruz. Artık her sayfamızda yönetim panelimizdeki kısmın head'ini ve ana navigasyondaki ismini belirtebileceğiz arkadaşlar. Peki yazmazsak ne olacak? Hani bunu tanımlamazsak ne olacak? Kaydedip deneyelim. İki yerden de hata yiyeceğiz. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar gelelim burada isset diyelim. Bakın bize 1 döndürdü. Diyor ki eğer tanımlı olduğu için 1 dedi. Yani şöyle yapabiliriz. Ne oluyor şu an? Heh. Isset burada bizim işimizi kolaylaştıracak arkadaşlar. Eğer head tanımlıysa isset demediğimiz şey olup olmadığını kontrol ediyor. Head diye bir değişken varsa o zaman gelsin. Şurada bir parantezimizi açalım. Echo dolar head'i yazdırsın arkadaşlar. Evet. Bakın paneli yazdırdı. Peki tanımlamazsam ne oluyor? Bakın o zaman herhangi bir şekilde hata mesajı almadık arkadaşlar. Aynı şeyi şimdi gelip left menüdeki şurada da yapabiliriz. Ne dedik? If isset o zaman echo head dememiz yeterli olacaktır arkadaşlar.
Şimdi ne diyor bu? Ha, burada şeyin hatasını veriyor. Tabi. Pardon. Data var ama data gönderiyoruz ama datanın içi boş diyor. Yani öyle bir veri yok diyor. Şöyle diyelim bir görmek adına. Evet. Gördüğünüz üzere eğer tanımlanmazsa boş gelsin diyoruz. Şurada sadece yapmak istediğim şey şu çizgi eğer tanımlıysa gelsin. O yüzden şunu da alıyorum. Head'den sonra bir nokta koyup yapıştırıp kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Burada dashboard yazan kısımda ise arkadaşlar site ayarlarını yazdıktan sonra e-ticaret sitesinin ismi yazacak. Şimdilik biz elle tanımlayalım gene. E-ticaret diyelim. Evet. Şimdi geliyorum ben buraya. Paneli yazdım. Geldi. Evet, şurada şey lazım. Bir boşluk bırakıyorum. Evet. Panel diyebiliriz. İşte ana sayfa diyelim. Evet. Bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Bunu da hallettik. Artık ayarları geçmeden önce, hatta bu ders ayarlar olacaktı ama büyük bir ihtimal olmayacak. Fazla uzamasın diye. Şu sol menümüzü de bir ayarlayalım. Sonrasında kafamız rahat şekilde oralara geçersek daha iyi olacak arkadaşlar. Header'lık bir işimiz şu anlık yok. Şurayı da kapatabilirim. Left menümüze gelelim arkadaşlar. Bu menüleri sadece bir tane kalacak şekilde silelim. Evet. Şuraya menüler diyelim. Buraya <clears throat> ana sayfa diyelim. FA FA Home tanımlayalım. Evet. Şuradaki şey gereksiz. Bunun şeyi buydu galiba. Evet. Şu span'ı da silelim yanından. Menü open demiş. Hatta bunu da kaldıralım. Evet. İlk menümüz hayırlı olsun.
Burada li'yi kapatmamışız. Tamam. Evet, ana sayfamız bu şekilde hazır. Buraya helper yazacağız. Hangi sayfadaysak o sayfayı aktif göstersin diye. Şimdi gelelim hemen buraya da ilk linkimizi verelim ki temiz şekilde yürüsün proje arkadaşlar. Echo base URL dedikten sonra neydi? Admin'in içindeki panelde arkadaşlar. Kapatalım. Evet. Bizi ana sayfaya yönlendirme işlemini de gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Helper'ımızı oluşturalım. Bu projede deli helper'lar kullanacağız. Yani çok fazla helper kullanacağız. <clears throat> Çünkü projeyi hem hızlandırıyor hem pratikleştiriyor. Yani güzel oluyor. Helper'ın için arkadaşlar new file diyoruz. Sadece bir class filan tanımlamamıza gerek yok bildiğiniz üzere. Kaydedelim. Sadece tek bir kural var. Kendi yani dosyanızın adını mesela ne koymak istiyorsunuz? Easy.php diyemiyorsunuz. Şöyle adını verdikten sonra alt helper demeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bir helper tanımlamak için adı alt helper şeklinde tanımlamanız gerekiyor. Biz buraya tool diyelim arkadaşlar. Hatta tools diyelim. Çünkü bizim tüm yardımcı işlemlerimiz yani eşyalarımız burada olacak gibi. Tools.helper dedim ve kaydettim arkadaşlar. Hemen deneme için bir tane oluşturalım. Çalışıp çalışmadığını da görelim. Function elma diyelim. Return ya da echo elma versin bize. Geliyorum mesela burada. Elma diyorum arkadaşlar. Ve kapatıyorum. Tabi çalıştırmadan önce gelip config'de autoload'a tıklayıp arkadaşlar helper kısmında neydi helper'ımızın ismi? Tools değil mi? Tools'u yazıyorum. Alt helper yazmanıza gerek yok. Sadece helper'ınızın adını yazmanız yeterli. Hemen bir deneyelim. Bakın gördüğünüz üzere elmayı yazdırdı. Yani ne oldu? Helper'a gitti. Elma fonksiyonuna. Echo elmayı yazdırdı. Gördüğünüz üzere aynı şekilde helper'larımızı da bu şekilde kullanabiliriz. Tamam. Autoload'u kapatıyorum. Burayı da siliyorum. Ana sayfa dedik.